Ne burası?
Ankara Kalesi.
Hayır.
Müze.
Müze.
Anadolu Medeniyetleri Müzesi.
Hadi girelim.
Girelim hadi.
Girelim hadi.
Bakalım içeride neler var.
Buradan çıkabilirsiniz.
Teşekkürler.
Ege müzede sessiz olacağız, tamam mı?
Tamam. Burası çok mağara değil mi? Mağara burası.
Mağara değil, müze. Hadi gel bakalım.
Bugün, bugün Ankara Kalesi'ni gezdik burada.
Evet. Gel bak, burada çok değişik taşlar var Ege. Dokunma ama Ege'cim, tamam mı?
Dokunma camlara.
Dokunma camlara Ege'cim. Evet, müzede camlara dokunulmaz.
Sadece, sadece bunlara bakın.
Ege bak gel.
Burada oyuncaklar da var değil mi?
Belki olabilir.
Aa, burada oyuncaklar da mı var?
Bak şunları gördün mü?
Burada oyuncaklar da mı var?
Evet Ege'cim, oyuncaklar da göreceğiz.
Aa bak bunları gördüm.
Ne büyük.
Aa, bak Ankara Kalesi'nin delik.
Neye benziyor Ege onlar? Dokunma, dokunma. Tamam, dokunma. Neye benziyor onlar? Orada bir şekil var bak. Neye benziyor?
Elle. Do- domuzun ayakları.
Domuza benziyor değil mi Ege?
Ama domuz değil.
Evet.
O başka bir hayvan.
Olabilir. Domuz da olabilir.
Bu da örümcek.
Evet. O da örümceğe benziyor. Akrebe de benziyor Ege. Bak kuyruğu var çünkü.
İstakoz.
Evet. Bak bu da Göbekli Tepe'nin resmi Ege.
Eskiden göbek böyle. E şimdi göbek böyle. Ama göbek eskiden böyle, şimdi göbek yapılmış. Ama bak ben bir tane daha göbek buldum.
Evet.
Anne sen ne buldun?
Bu tanrıça kadın.
Kadınmış bu.
Evet.
Bak bak gelin gelin. Bak şu ne? Kocaman bir şey.
Egeciğim bağırma.
Bak şu kocaman bir şey ya.
Bu kocaman bir mağara resmi Ege. Bak uzaktan bak, o zaman ne olduğunu daha iyi göreceksin. Neye benziyor?
Bir hayvan sanki.
Kocaman bir öküz var Ege ortada, gördün mü? Kırmızıyla yapmışlar.
Gelin gelin. Gelin. Bak ben ne buldum? Bir hayvanlar.
Evet.
Burada da değişik değişik topaçlar var.
<laughs> Evet. Bu hayvanları taşlardan yapmışlar Ege, hep biliyor musun? Burada da çömlekler var.
Babası, baba sonra buraya gelelim.
Bak burada da tabaklar var.
Yok bir ayaklar gelelim.
Bak burada da çok değişik bir taş var. Simsiyah, gördün mü? Nasıl parlıyor değil mi Ege?
Bu da siyah, bu da siyah, bu da siyah.
Evet. Ege, bak orada ne var? Bak bak.
Nerede?
Bak orada. Bak burada, bak bak bak.
Aslan. Geyikler.
Evet, görmüştük ya hani.
Evet. Atlarımız gel gel bak. Ben adamlar buldum.
Hani nerede adamlar?
Şurada.
Ne yapıyor adamlar?
Bunu yapıyorlar.
Ege bak, ne, burada ne var?
Gey.
Evet. Bak burada ne var? Ege bu ne?
Bu da gey.
Bu da geyik. Bak burada ne var?
Bu da gey.
Bu da geyik. Her yerde geyik. Ege bak burada ne var?
Burada, burada da gey.
Burada da geyik var.
Burada, burada da gey var, burada da gey var.
Orada da geyik var. Her yerde geyikler var Ege, değil mi?
Evet. Niye böyle?
Bak bak gel.
O, o, orada da,
Orada da duvarda da geyik var. Bak burada ne var?
orada da geyik var.
Burada da geyik var. Burada ne var?
Orada da geyik var.
Burada ne, burada ne var?
Orada da geyik.
Orada da geyik var. Ah Ege bak burada neler var?
Hayvanlar.
Hangi hayvanlar var burada?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hayır. Hangi hayvan mesela? Burada gördün.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Peki.
Mesela şu boynuzu olanlar ne?
Kişi.
Keçi olabilir, evet. Peki bunlar ne? Böyle kocaman dişleri olanlar.
Kişi.
Aslan sanırım onlar.
Aslana benziyor, evet.
Evet. Peki, evet.
Aslan o.
Peki bunlar ne Ege?
Başkuş.
Baykuş olabilir, evet. Değişik kuşlar değil mi? Kartala da benziyor biraz. Ege bak burada da gemi var.
Bunlar gemi.
Evet.
Bu gemi, bu gemi.
Evet.
Baba peki bu ne?
O da küçük bir maske. Oyuncak bir maske.
Bizim maskemiz mi?
Bak burada kocaman bir testi var Ege. Testinin üzerine değişik değişik şekiller yapmışlar. Neler yapmışlar?
Adamlar.
Adamlar yapmışlar. Ne yapıyor testinin üstündeki adamlar?
Taş topluyorlar.
Taş topluyorlar. Hmm.
Baba, Ege, anne. Bir daha söyleyeyim. Baba, Ege, anne. Anne, baba.
Anne ile baba mı bunlar da?
Evet.
Hmm. Ege.
Bak.
Ege gel bak burada ne var? Dokunma. Neymiş Ege o?
Ataklayayım.
Atakule'ye mi benziyor? <laughs> O bir heykel. Kafasında kocaman bir şapkası var. Şapkası Atakule'ye benziyor gerçekten de Ege. Ege bak burada değişik bir sürü kocaman hayvanlar var. Kocaman heykeller var.
Baba, ne geyikler?
Yine geyikler bulduk. Bu hayvan ne Ege?
Asla.
Aslan var burada. Bak burada daha kocamanı var Ege. Bak. Evet, o küçük aslan. Bir de bu kocaman aslanın önüne gel bir. Gördün mü kocaman? Oturma oraya, oturma. Kalk oradan.
Ona oturabilirim.
Hayır, hiçbir şeye dokunamayız.
Gel bak şurada da iki tane aslan var yan yana Ege.
Baba, orada da aslan var.
Evet. Dokunma. Dokunma.
Baba, baba buraya oturamam değil mi?
Hayır. Bunlara dokunulmaz Ege'ciğim. Bunlar tarihi eser çünkü. Ege bak.
Abi.
Gel bak gel. Burada da değişik bir hayvan var.
Nerede?
O işte önünde duruyorsun. Gördün mü? Değişik bir kuş. Ege bak burada kocaman bir heykel var. Gördün mü Ege, dev gibi değil mi? Dokunma.